Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte polis yeri yapabileceğiz mi bilmiyorum ama galiba yapabiliriz ya. Evet, şimdi polis yeri yapacağız. Ben bunu yapıp geri geleceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yaptım. İşte burada. Bu arada arkadaşlar şuraya köylü koymayı unutmuşum. Zaten buraya videolardan sonra çıktığım için unutuyorum bazı şeyleri. Lütfen bunu da kabul edin. Hemen şunu da şuraya koyalım. Çıktı ya, of. Tamam, siz burada yaşarsın. Bunlar şey. Şimdi arkadaşlar bu arada size bir şey vereyim. Teori. Burayı yaptıktan sonra buranın şeyini yapacağız. İşaretini yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu arada bizim işte de burada. Burada normal suçlular var. Bakın birisi yatmış. Birisi sabaha kadar burada izliyor. Ben bir şey yapmadım. Sus. Seni karşı olarak gördük. Baksana ya, yalancıya bak. Burada en kötü katil var. Bunun içine girmek ister misiniz? Ben girmek istemem. Ne? Ne? Öyle gitmezseniz ben de sizi... Boom. Şimdi işim bitti. Gel lan buraya. Bu ne lan? Kedi. Mi mi. Hemen bağır zaten mi. Arkadaşlar bu videoda sadece buralara gidiyorum. Ama artık buralar olmayacak, başka şeyler de olacak. Yani o şeyleri video çekmeyeceğim. Çünkü bunu da söylemek istemiyorum artık. Yani her şeyi söyleye söyleye. Yani ne diyeyim? Kurtlar Vadisi. Her şeyi söylüyoruz yani. Kurtlar Vadisi. Ne alaka? Diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Hemen atladık.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar mıydı ben de bilmiyorum. Ya da bir köylere evler mi yapsam? Mantıklı. Aslında buna video çekmesem daha mantıklı. Ama video çekeceğim. Ama bu video olarak değil. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada etraf kapatsam mı kapatmasam mı yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Yaptım orayı. Bu şehirde herkes yaşıyor. Ama en güçleri benim. Fark ettiyseniz. Nedense ben de bilmiyorum. Baksana buradan yazıyorum. En güçlü tabii ben oldum. Birazcık daha hatta koyalım. Artık sizin eviniz burası. Arkadaşlar bu arada sadece buraya yataklar koydum. Başka bir şey koymadım. Burada çıkarlar artık ya. Acıdım lan. Dur lan. Bunlar için yeraltı. Şuralara. Şaka şaka. Güldü. Bir dahaki bölümü sırtta çekmeyi unutmayın. Görüşürüz.